Loyalty Talks'un yeni bölümüyle karşınızdayım. Covid-19'da evlerimizde kaldığımızda yaptığımız en sık şeylerden biri tabii ki diziler izlemek. Ben de hiç tahmin etmediğim bir diziye takıldım. Aşk-ı Memnu. Evet, yanlış duymadınız, Aşk-ı Memnu. Meğerse ben o diziyi hiç izlememişim. Ve sadece bir bölümünden bir fragman izledim. Baktım ki kendimi 79 bölümün hepsini bitirirken buldum. Ve her biri 1 saat 20 dakika. İnanılmaz. Tabii böyle bir diziye bağlandığımda ondan sonrasında sadakatle ilgilenen biri olarak düşünmeye başladım. Neden biz insanlar diziye sadık oluyoruz? Ve neden onların her bölümünü arka arkaya izliyoruz? Ama tüm dizilerin değil, bazı dizilerin. Neden? Hadi bakalım buyurun dizilere sadık olma bölümüme. Dizileri popüler kılan unsurların başında veya sadık kalmamızı sağlayan unsurların başında ilgi çekici olmaları gerekiyor. Unutmayın ki sadık olmanın temel unsurlarından biri ilgi çekebilmeyi devam ettirebilmek. Tabii ki harika senaryo ve onun yanında oyuncu kadrosu bu işi etki eden unsurların başında geliyor. Oyuncu kadrosu çok popüler isimlerden oluşursa gayet iyi ama hiç bilmediğimiz oyunculardan da oluşabilir. Ama ne olursa olsun oyunculuğun iyi olması gerekiyor. Örneğin Aşk-ı Memnu'nun hem 1975 hem de 2008 versiyonlarında çok güçlü bir oyuncu kadrosu var. 75'te Müjde Ar, Neriman Köksal, Çolpan İlhan gibi isimler varken 2008'de Selçuk Yöntem, Beren Saat, Kıvanç Tatlıtuğ, Nebahat Çehre gibi isimlerle dizi tekrar çekiliyor. İşte bu kadroya önce çekiliyorsunuz. Sonra harika senaryosuyla iyice içine çekiyorsunuz. Çünkü dizi gittikçe ilginizi çekmeye başlıyor. Ama bunun yanında başka öğeler de var. Senaryoya ve oyunculuğa uygun bir dizi şeyin içinde olması gerekiyor. Dizinin içinde olması gerekiyor. Sesleri, müziği, çekilen yer. Aşk-ı Memnu gibi bir yerin Ziyagil Yalısı diye o zaman çok ünlenen bir yalıda çekilmesi aslında tesadüfi değil. Veya o zamanın giyilen kıyafetleri. Bugün bile çok modern söylenen Bihter Hanım'ın kıyafetlerini eminim hepimiz tekrar giymek isteriz. Veya La Casa de Papel'de giyilen maskeler, kırmızı renk. Bunların hepsi diziye bağlanmamızı sağlayan, hiç fark etmeden bağlanmamızı sağlayan unsurlar. Yani sadece oyunculuğu konuşmuyoruz. Aynı zamanda diziyi çevreleyen bu unsurlar da dikkatimizi çekmeye devam ediyor ve biz seyretmeye devam ediyoruz. Dizilere sadık kalmamızın ikinci unsuru ise düzenlilik. Unutmayın ki sadakatin en temel unsurlarından biri gönlünüzden ve zamanınızdan pay alabilmesi.
Dolayısıyla bir diziye popüler olabilmek veya sadık kalabilmeniz için aslında arka arkaya birkaç bölümü seyretmeniz gerekiyor. Bunun için ya gelecek haftayı beklemeniz veya Netflix'te olduğu gibi bir anda 7-8 tane bölümü karşınızda bulmanız gerekiyor. Ki ilk bölüm bittikten sonra ikincisi başlasın, üçüncüsüne devam edin, dördüncüsüne devam edin. Yani o sadakat bir veya iki bölümde oluşmuyor. Biraz düzen gerekiyor. Ama tabii ki 3. 4. 5. bölümünü atlayabilmeniz için bazı şeyler, trikler kullanıldığı da bir gerçek. Özellikle bölümün sonuna doğru gittikçe adrenalin arttığı, heyecanın yükseldiği anlar yaratılıyor. Buna İngilizce'de cliffhanger adını veriliyor. Tam son anda hikaye öyle bir yerde kalıyor ki beyniniz tamamlamak istiyor. Ne oldu acaba? Ne oldu acaba diye merak ediyorsunuz. Ve bir de bakmışsınız ki çat, ikinci bölümü kendinizi beklerken buluyorsunuz. Veya hatta hayatınızı daha da kolaylaştıran bir şey varsa ikinci bölüm zaten oraya yüklenmiş oluyor. Hemen hızlıca onu seyretmeye başlıyorsunuz. Ve hiç fark etmeden ikincisini, üçüncüsünü, dördüncüsünü kendinizi seyrederken buluyorsunuz. İşte özellikle dizilerin son andaki o 2-3 dakikası belki de dizinin en kritik bölümüne işaret ediyor. Sizin sadakatinizi perçinleştirdiği o anlar. Bu zamanınızdan pay alan bölümü, gönüllerinizden pay almak çok daha zor bir unsur. Bunun için hikayenin örgüsünün çok kuvvetli olması gerekiyor. Öyle ki siz yavaş yavaş karakterlerin içine doğru çekilebilin. Hikayede kendinizle ilgili unsurlar bulun. Genellikle televizyon seyretmeyi, dizi seyretmeyi tek yönlü bir etkileşim olarak anlatırlar. Yani siz karşınızdaki karakterlerle konuşamazsınız, onlarla diyaloğa giremezsiniz. Ama ben bunun biraz yanıltıcı olduğunu düşünüyorum. Çok sevdiğiniz dizilerle, arka arkaya seyrettiğiniz dizilerde bilin ki siz kendi hayatınızdan bir şeyler muhakkak buluyorsunuz. Belki de o karakterler sizin hayatınızda çözemediğiniz problemleri çözüyorlar. Sizin gösteremediğiniz cesareti onlar gösteriyorlar. Veya sizin hep atmak istediğiniz kahkahaları onlar sizin yerinize atıyorlar. Sizi gülümsetiyorlar. Sizin bulunmak istediğiniz arkadaş topluluklarında onlar yer alıyorlar. Dolayısıyla hiç fark etmeden siz kendinizi o karakterlerin yanında onlarla birlikte hayatı yaşamış olarak görüyorsunuz. Yani o ayırdığınız bir saat boyunca siz hem keyifli vakit geçiriyorsunuz hem de kendi hayatınızı biraz orada yaşanmış da buluyorsunuz. Dolayısıyla gönüllerinizden pay almaya başladıkları anda da ikinci, üçüncü, dördüncü bölümü seyrediyor, görüyorsunuz. Dizilere sadık kalmamızın son sebebi ise dizi sonrasında yaşattıkları deneyimler. Evet, yanlış duymadınız. Sadece dizi sırasında harika oyunculuk, müthiş senaryo ile etkilenmiyoruz. Aynı zamanda dizi sonrasında da konuşmaya devam edersek o deneyim iyicene perçinleşiyor.
Hatırlamıyor musunuz? Bir akşam diziyi seyrettikten sonra ertesi gün okulunuza veya ofisinize gittikten sonra o dizi hakkında, o bölüm hakkında konuşulanların yanında kendinizi buluyorsunuz. Siz de kendi yorumlarınızı söylemeye başlıyorsunuz. Yani dizi sizin sözcüklerinizle yaşamaya devam ediyor. Bu deneyim ne kadar iyi olursa, ne kadar size keyif verirse siz ertesi gün, o ertesi hafta veya hemen o dizinin diğer kalan bölümlerini seyretmek için daha da istekli oluyorsunuz. Ki o toplulukla konuşmaya devam edebilirsiniz. Örneğin ben uzun süre La Casa de Papel'i seyretmedim. Belki de bir diziye sadık olma fikrini çok sevmediğim için. Ama ne zaman seyretmeye başladım biliyor musunuz? Bir gün bir konferanstayım, yanımda benimle konuşan Levent Erden birden La Casa de Papel'den bahsetmeye başladı. O zamana kadar hiç seyretmemişim, karakterleri bilmiyorum ama baktım çevremde herkes başlarını gayet heyecanlı bir şekilde sallıyorlar. Levent Bey'in söylediği cümlelere katılıyorlar. Ve ben kendimi dışarıda hissettim. Ben bunu bilmiyorum, burada bir şeyler oluşuyor ve ben bunun dışında kalıyorum diye hissettim. Ve o gece seyretmeye başladım. İyi ki de seyretmişim. Çok keyifliydi. Hala da devam ediyor. Evet, demek ki dizi sadece size keyifli anlar yaşatmıyor. Sizin sadakatinizi sağlamak için de birçok unsuru kullanıyor. Bundan sonraki en sevdiğiniz popüler diziyi izlerken bunları aklınızdan çıkarmamanızı dilerim, tavsiye ederim. Keyifli ve sağlıklı günlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.